Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler, mutlu günler. Evet, Galatasaray'da ligde seri galibiyetlerin sevinci, mutluluğu sürerken bu akşam yine erteleme maçı için Galatasaray Gaziantepspor'la karşılıyor. Hedef bu maçı da kazanmak ve yoluna dolu dizgin devam etmek. Evet, Galatasaray'da yeni transferler bu maçta oynayamayacak statü gereği. Bunun altını çizelim. Tabii ki asıl konu şu. OSİMHEN rüzgar esiyor Türkiye'de, Galatasaray'da, Avrupa'da. Galatasaray'da ilk maçında Galatasaray taraftarıyla olan bütünleşmesi, sahaya verdiği enerji, takımı sahiplenmesi, forma aşkı, takımla Galatasaray'la kurduğu duygusal bağ, Icardi'nin Galatasaray'a olan aşkı ve o duygusal bağa benziyor. Yani Galatasaray'da artık Icardi'den sonra formasını, takımı, Galatasaray'ı, taraftarı seven, onlarla bütünleşen ikinci bir dünya yıldızı var. O da OSİMHEN. Kiralık olmasına rağmen yalnız. Kiralık bir futbolcunun ve market değeri 100 milyon euro olan bir oyuncunun Galatasaray'ı bu kadar sahiplenmesi muhteşem ötesi. Dün A Spor'daki takım oyunu programında ben şunu dile getirmiştim. İşte Osimhen'in bu kadar takımı sahiplenmesi, daha ilk maçta Galatasaray sevdasına tutulması Icardi'nin Galatasaray'a olan düşkünlüğüne benziyor. Icardi işte Galatasaray'la o bonservis sürecinde Suudi Arabistan'dan 40 milyon euroluk bir teklif gelmesine rağmen çok daha azına 1/4 oranında bir ücrete Galatasaray'da kalmayı kabul etmişti. Şimdi OSİMHEN de benzer bir duygular yaşıyor. Çünkü evet, Napoli ile şampiyonluk yaşadı ama sonrasında gelinen süreçte bir mutsuzluğu vardı. Takımda kadro dışı bırakıldı ve o mutsuzluğunu Galatasaray'a gelerek büyük bir coşkuya, büyük bir sevgiye dönüştürdü, büyük bir mutluluğa dönüştürdü. Böyle olunca Galatasaray taraftarları da hem sosyal medyadan hem de bana çok fazla mesaj gönderen çok iyi Galatasaraylılar, üst düzey Galatasaraylılar şunları dile getiriyorlar. İşte OSİMHEN madem bizi bu kadar sevdi, işte sezon sonunda belki kalmak isteyecek ama bonservisi bir kulübün yani Türkiye şartlarında Galatasaray'ın transfer edebileceği, bonservisini alabileceği bir ücret değil. Çünkü 100 milyon euro ama 30 milyon, 35 milyon Galatasaray taraftarı bütünleşip Osimhen'in bonservisini alma konusunda bir kampanya başlatırsa biz bu parayı toplarız, kulübümüze yardımcı oluruz bu konuda ve Osimhen'in tapusunu almak için fitili ateşleyelim. Bunun için Galatasaray Kulübü bir kampanya başlatsın demeye başladılar. Belki önümüzdeki günlerde bu kampanya başlar ama Galatasaray için, Galatasaray'ın duygularına tercüman olacak bu projeyi ben A-Spor'da Türk basınında ilk kez açıkladım. Hatta dün şunu da görmüştüm.
İsmini hatırlayamadım şimdi. X'te bir Galatasaraylı, gerekirse Galatasaray adasını satalım, Osimhen'in bonservisini alalım diye bir fikir de öne sürmüştü. Diyeceğim şu ki önümüzdeki günlerde Osimhen goller attıkça, süper oynadıkça, Galatasaray'a kazandırdıkça Galatasaray taraftarı Osimhen'in bonservisini alma konusunda kenetlenip bir seferberlik başlatabileceklerini ve dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir kampanyayla o 100 milyon euroyu toplayabilecekleri potansiyele sahip olduğunu ifade etmiştim. Evet, 35 milyon Galatasaray taraftarı bir araya gelirse elbette ki bu parayı toplayabilirler. Kulüp de tabii burada üzerine düşen aslan payını yerine getirir diye düşünüyorum. Diğer taraftan bir konu daha var. Onu ilk kez açıklayacağım yine Türk basınında. Transfer Sports farkıyla sevgili Galatasaraylılar. Şimdi Osimhen bu maskeyi niye takıyor? Osimhen'in taktığı maske rakiplere zarar veriyor mu hava topu mücadelelerinde? Osimhen bu maskeyi ne zaman çıkaracak? Osimhen maske takma konusunda gerekli izinler alındı mı? Hepsini öyküsüyle birlikte sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle Transfer Sports'a abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi, sorular, görüşler yazmayı unutmayın. Ama en önemlisi bütün Galatasaraylıların Transfer Sports'a abone olmasını bekliyoruz elbette ki. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız. Bu videoya da rekor izlenme, rekor beğeni bekliyorum. Hadi Galatasaraylılar, gösterin gücünüzü diyorum ve geçiyorum Osimhen'le ilgili, bu maskesiyle ilgili sırları açıklamaya birer birer detayları. Şimdi Osimhen <clears throat> Napoli'de forma giyerken 24 Kasım 2021'de Inter'e 3-2 yenildikleri maçta göz çukurunu kırdı. Yani şöyle oluyor. San Siro'da Inter'den Skriniar ile yaşadığı kafa kafaya çarpışmanın ardından yaşadığı çok sayıda yüz kırığından yüz kırıkları oluyor. Yani şu bölgesi özellikle tamamen göz çevresi ve göz çukurunun olduğu yerde büyük kırıklar meydana geliyor. Sonrasında da bu korkunç yaralanmanın ardından yüz hatlarının sabitlenmesi için 18 metal vida ve 6 plak yerleştiriliyor şu bölgesine olduğu gibi. Osimhen 17 Ocak 2022'de Napoli'nin Serie A'da Bologna'yı 2-0 yendiği maçta, evet, Osimhen 17 Ocak 2022'de Napoli'nin Serie A'da Bologna'yı 2-0 yendiği maçta sahalara geri dönüş yapıyor, iyileşiyor. Ancak o sırada yüzüne o koruma amaçlı karbon fiber bir maske takıyor.
İlk maskeyi o zaman takıyor. 17 Ocak 2022'de Bologna maçında takıyor. Karbon fiber bir maske. İlk başta maskeyi rahatsız edici buluyor Osimhen. Çok alışamıyor. Fakat yavaş yavaş bu koruyucu maskeye alışıyor. Napoli takım doktoru Roberto Ruggiero 2022'de bu maçtan sonra bir süre sonra, bu maçtan bir süre sonra yaptığı açıklamada Osimhen'in artık maske takmasına gerek yok. Osimhen tamamen iyileşti. Hala koruyucu maskeyi takıyor. Çünkü bu maske ona bir güvenlik hissi veriyor ama iyileşti. Kendi dengesi var. Onu takmak istiyor. Umarım bu maske kendini güvende hissedene ve çıkarana kadar yeterli olur ifadesini kullanıyor. Uzmanlara göre bu Osimhen'in taktığı karbon fiber maske çarpışma anında, yani başka bir rakip oyuncuyla çarpışma anında karşıdaki rakibe zarar verme ihtimali sıfır. Bunu söyleyelim. O yüzden bu izin alınmış daha önceden. Zarar verme ihtimali olmadığı için de oyun kurallarında rakibi yaralamaya yönelik bir araç olarak görünmediği için maske takmasına hakemler de bir şey demiyorlar. FIFA ve UEFA'dan da bu konuda bir yaptırım gelmiyor kendisine. Hatta biliyorsunuz oyuncular işte ne bileyim zincir taktıklarında, kollarına künye taktıklarında çıkartılıyor. Rakibe zarar verebilir ikili mücadelelerde diye. Ama bu korumaya yönelik ve karbon fiber bir maske olduğu için de rakibe zarar verme ihtimali olmadığı için Osimhen bunu takmaya devam ediyor. Bundan sonra da takacak. Çünkü kendini çok rahat ve güvende hissediyor. Bunu söyleyelim. Evet, şimdi diğer bir haberde yani Galatasaray'da Icardi, Osimhen nasıl birlikte oynar? Çünkü Icardi 2 hafta sonra iyileşecek ve oynamaya başlayacak. Fakat ikisini bir arada oynatmak için Okan Hoca türlü türlü kafasında soru işaretleri var, oyun planları var. Bir defa kafasındaki bir sistem 3-5-2, yani şu şekilde Muslera, Nelson, Davinson, Abdülkerim, Bardakçı. Orta sahada Sallai, Şalay, Torreira, Kaan Ayhan, Sara, Barış Alper. Santrfor bölgesinde de Icardi, Osimhen. 4-4-2'de ise Jelert, Davinson, Abdülkerim, Jakobs, Gabriel Sara, Torreira, Kaan Ayhan, Barış Alper. Hücumda da Icardi, Osimhen. Yani bu şekilde oyun planları üzerinde duruyor. Okan Buruk Yani Icardi'nin Osimhen'le önlü arkalı oynamasında da nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Onunla ilgili de bazı istatistikler var. Mesela Icardi santrfor oynadığı 436 maçta 251 gol, 64 asist yapmış. Bir maçta ikinci forvet oynamış. 2012'de Sampdoria'da oynarken Pescara maçında forvet arkası oynamış. Osimhen ise santrfor'da 207 maçta 107 gol, 29 asist yapmış. Sol kanatta 6 maçta 4 gol atmış. Sağ kanatta 4 maç oynamış. İkinci forvet olarak 2 maç oynamış, bir gol atmış. Böyle de bir bilgi paylaşayım sizinle. Diğer taraftan işte olaylı Zalewski transferiyle ilgili bütün detayları sizinle paylaşmıştım. Bugün bir bilgi işte Beşiktaş'ın devre arasında Zalewski için devreye gireceği, Galatasaray'ın transfer edemediği Zalewski'yi transfer edeceği ile ilgili bir takım haberler vardı. Bunu da paylaşayım sizinle. Diğer taraftan Zalewski transferinde Roma'ya zorluk çıkardığı için Zalewski kadro dışı bırakılmıştı. Aynı şekilde <clears throat> bir diğer oyuncu Rafael Onyedika, Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği Kulüp Brugge'da forma giyen oyuncu bu transferde olmamıştı. Bu transferde olmadığı için Kulüp Brugge'da Onyedika'yı en son kadro dışı bırakma durumuna gitmiş. O da aynı kaderi Nicola Zalevski gibi o da Rafael Onyedika'da aynı kaderi paylaştı diye bir bilgi vardı. Onu da sizinle paylaşayım dedim sevgili Galatasaraylılar. Evet, sevgili Galatasaraylılar, bundan sonra yavaş yavaş transfer havuzuma Galatasaray'ın Ocak ayında yapacağı transferlerle ilgili bilgiler de düşmeye paylaştı. Onları da sizinle paylaşacağım elbette ki. Çünkü Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da transferler hiç bitmez. Yaz transfer dönemi biter. Ara transfer dönemi, yani Ocak ayındaki transfer dönemi için çalışmalar başlar. Bu çalışmalar şimdiden tam gaz devam ediyor. Bunları da paylaşacağım ama Osimhen konusu önemliydi. Bu maske önemliydi. Bu maskenin sırrını, bu maske rakibe zarar verir mi, onu niye takıyor, bundan sonra takacak mı? Bütün bunları sizinle paylaştım sevgili Galatasaraylılar Transfer Sports farkıyla. O yüzden bu videoya rekor abonelik ve rekor beğeni bekliyorum. Tabii ki sizin de sorularınız önemli, görüşleriniz önemli. Galatasaray'ın kadro kurulumu, Icardi, Osimhen'i oynatmak için Okan Hoca nasıl bir oyun sistemiyle, nasıl bir kadroyla sahaya çıkmalı, bunları da paylaşabilirsiniz. Bunları da sizinle konuşuruz. Ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın Galatasaraylılar.